Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir futbol bulmacasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle gençler hangi transfer yolunun doğru olduğunu bulmaya çalışacağız futbolcuların. Süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir yirmi bin like bekliyorum sizlerden. Yorumlara da kaç doğru yaptınız, kaç yanlış yaptınız ve sizce bu sezonki en büyük transfer hangisiydi yazın yorumlara. Başlayalım. Öncelikle Bellingham gençler. Tam Dortmund, Real Madrid üçte doğru zaten. Cevaplayın. Ben B diyorum. Birmingham City'de başladı Bellingham'in yolu ve doğru cevap B. Anladınız gençler bulmacayı. McAllister, Brighton, Liverpool. Hepsi doğru zaten ama ilk takım hangisiydi? Gençler ben Benfica diye hatırlıyorum. A. Benfica. C de olabilir la. O B'ymiş. Boca Juniors'taymış. Vay be. Evet gençler, Kai Havertz. B tabii ki değil. City Arsenal değil. Chelsea Arsenal. Chelsea'den önce neredeydi gençler? Cevabım C. Leverkusen, Chelsea, Arsenal. Zaten Alman bir oyuncuydu. İlkay Gündoğan gençler. Bu da kolay bence, bilirsiniz. Almanya gençler, size ipucu veriyorum. Dortmund, City, Barcelona C. O da bir Dortmund efsanesi. Ve Guerreiro. Çok da emin değilim. Ama Dortmund'da oynadığını biliyorum sanki. O yüzden B diyeceğim. Lorient, Dortmund, Bayern. İşte bu be. Gençler bir, o bir takımda oynadığından eminseniz oradan koparabiliriz. Szoboszlai. Gençler Szoboszlai Leipzig'teydi. Liverpool'a transfer oldu bu sezon. Oradan önce neredeydi? A, A diyorum. Salzburg, Leipzig, Liverpool. İşte bu be. Doğru tahmin. Çünkü Schalke'de hiç görmedim. Matheus Cunha çok da tanımıyorum. Ee, abi bu adam nereden gelmiştir ya? Atletico diye düşüneceğim. C diyorum. Hoffenheim, Atletico. A'ymış. Hertha Berlin, Atletico, Wolverhampton. Ruben Neves. Oğlum orada niye, oraya niye daha belli değil. Aha, Ruben Neves daha takım Al Hilal'e transfer oldu gençler. Ruben Neves Sporting'de oynamıyor muydu? B. İşte bu be. Sporting, Wolverhampton, Al Hilal. Granit Xhaka gençler Arsenal'da oynadı. Şaka mısın reis? Leverkusen'e transfer olmuş. Biliyorum nereden. C. Gladbach, Arsenal, Leverkusen. Yes. Almanya, İngiltere, Almanya yapmış. Pau Torres çok da tanımıyorum. Ah, bu nerede hiç gördüm. Kartlarını hatırlamaya çalışıyorum gençler. Sallayacağım A. Villarreal gibi hissettim.
İşte bu be. Malaga, Villarreal. Erling Haaland. Tabii ki biliyoruz gençler. Tabii ki Red Bull Leipzig, Dortmund City A. Ya C C A C. Salzburg Dortmund şeyi. Abi Red Bull Salzburg'la Red Bull Leipzig aynı şey ya. İkisi de Red Bull. Nkunku gençler biliyorum. Şaşıracaksınız. Cevabım A. Paris, Leipzig, Chelsea. Kral Leipzig'te parlayıp tekrar Chelsea'ye transfer oldu. Karim Benzema Real Madrid efsanesi. Real Madrid'den önce hangi takımdaydı o ya? Gençler biraz sallayacağım. B diyorum. Olimpik Lyon'daymış. O da aklımdan geçti, bilemedim. Tombalık Ali. Gençler Newcastle'dan önce büyük bir takımda oynuyordu. Milan'da oynuyordu. Yani direkt bulduk A. Milan'dan Newcastle'a transfer oldu. Tombalık Ali. Bu yıl çok kartını gördük. Evet, Enzo Fernandez. Gençler Enzo Fernandez benim bildiğim Benfica'da oynuyordu. Oradan Chelsea'ye transfer oldu. Yani B. Ve doğru cevap B. Benfica, Chelsea. De Ligt. Çok basit gençler. Hepiniz bilirsiniz. Nerede parladığını düşünün. Doğru bildiniz. Ajax, Juventus, Bayern. B. Ajax'ta par- parladı. Juventus'a gitti, istediğini bulamadı. Bayern'de şu an yine uçuyor. Vay be N'Golo Kante be. O da Suudi Arabistan'a gitti gençler. Arkadaşlar adam şampiyonluk yaşadı ilk takımıyla. A. Leicester City. Orada zaten ünlendi ve Chelsea'ye gitti. Dünyanın en iyi orta sahalarından biriydi Kante. Evet, Kovacic, Chelsea City hepimiz biliyoruz. Ama Chelsea'den önce neredeydi? Abi. A, B diyorum. A, Real Madrid'de miydi? Oha! Aga şaka gibi la. Bunu bilemeyen bıraksın bulmacalar çözmeyi. Gençler tabii ki B. Barça, Paris, Miami. Kovacic'e şok oldum. Lucas Hernandez Paris'e transfer olmuş Bayern'den. Vay be. Gençler bu Real'de oynamadı. C diyorum. Atletico, Bayern, Paris diyorum gençler. Yes. Vay be, hiç görmedim lan bu transferi. Maddison. Maddison gençler. Nerede oynuyordu ya? West Ham mı? Brighton mı? A diyorum.
O Leicester'daymış. Düşünce kral hemen Tottenham'e kaçmış. Mason Mount gençler Chelsea'den Manchester United'a transfer oldu ama ilk takımı nereydi? Çok zor, hiçbirini bilmiyorum. B diye salladım. Mason Mount A'ymış gençler. Nereden bilelim kardeş? Marco Asensio. O da Paris'e gitti arkadaşlar. Tabii ki biliyoruz Real Madrid'de oynuyordu ama ondan önce nerede oynuyordu gençler? Sallayacağım. C. Lan bu sefer de B çıktı. Evet, Brozovic. O da Suudi Arabistan'a gidenlerden biriydi gençler. Ee, tabii ki biliyoruz Inter'de oynuyordu. A mı C mi? A. İşte bu. Ülkesinden Inter'e gitmiş, oradan da Suudi Arabistan'a gitti. Kulusevski. Kulusevski nerede oynuyordu ya? Milan diye hatırlamıyorum ya Sevilla ya Juventus. C, Juventus C diyorum. İşte bu. Parma, Juventus, Tottenham. Oha, Skriniar da Paris'e gitmiş. Gençler Skriniar biliyoruz kartlarından oyunlardaki Inter'deydi. Ama oradan önce nerede oynamıştır? A diyorum. İşte bu be, tutturdum. Ve Roberto Firmino, o da Suudi Arabistanlara gidenlerden biri gençler. Liverpool'dan önce nerede oynuyordu? Bence Almanya'da oynamamıştır ya. Cevabım C. Oha, Hoffenheim'da da oynamış. Hiç duymadım o zamanlar oynadığını la. Evet gençler, Pulisic Milan'a transfer oldu bildiğiniz gibi. Kolay bu. Tabii ki B. Dortmund'daydı. Chelsea'ye gitti. Milan'a gitti. Dortmund'da da iyiydi. Angel Di Maria. Angel Di Maria. Bu da çok kolay gençler. Tabii ki Real Madrid, Paris ve Benfica. He? He? A. Real Madrid, Paris, oradan devamı Juventus. Orada bizi çok kötü taklaya getirdiler. Koulibaly gençler. B. Napoli, Chelsea, Al Hilal. Ya orada Di Maria Real Madrid efsanesi olunca direkt aklım karıştı arkadaşlar. Taklaya geldim. Evet, Real Madrid efsanesi daha geldi. Nerede oynamıştır? Porto mu Espanyol mu? B diyorum, Porto. İşte bu be, doğru hatırladım. Casemiro. Gençler Antony çok kolay. Ünlü olduğu takımı düşünün. Manchester United'a gelmeden önce. Doğru bildiniz. A. Ajax.
Ajax'tan Manchester United'a geldi. Ajax'ta çok iyi parladı. Hakimi bana bir gol sözüm vardı. O da Paris'e transfer oldu gençler, bildiğiniz gibi. B diyorum. Dortmund'dan gitti ya. İn, Dortmund, Inter, Paris. Inter'de mi uğradı ya? Evet, bilemedik gençler, rezil olduk. Pogba. Bu da çok kolay. Oo, bunu siz yorumlarda cevaplayacaksınız. Gençler ben C diyorum. Juventus, Manchester United, Juventus diye. İnternetten bakın ya da bilenler direkt yazsın. Pogba'yı doğru bildim mi? Siz kaç doğru yaptınız gençler? Ben bayağı yanlış yaptıklarım oldu ama bence hep zor bulmacalardan biriydi bugün. Buraya koyduğum videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz men.